Az önce ekranlara getirdiğimiz önemli bir gelişmeydi. Belki de bir ilk. İngiltere Dışişleri Bakanı dün İsrail'e yönelik yaptırım kararlarını açıkladı. Hemen ardından Avrupa Birliği'nden de benzer bir adım var. 19 ay sonra gelen kararlardan bahsediyoruz. Londra'ya gidelim. A Haber ekibinden Alparslan Düven bizi bekliyor olacak. Alparslan, günaydın, kolaylıklar dileyelim. Bugün Hürriyet Gazetesi'nde önemli bir manşet vardı. Günaydın'ı özellikle kullandım çünkü Avrupa'ya da günaydın diyoruz aslında. 19 ay sonra İngiltere, İsrail'e uygulanan yaptırımlar. İngiltere ne oldu da böyle bir adım atıyor?
Gökhan, günaydın. Hem bize günaydın hem onlara da günaydın olsun dediğin gibi. İsrail tabii Gazze'de katliamlarına hız verdi ve dünyadan ise Netanyahu'ya, yani o katliamı gerçekleştiren lidere tepkiler gelmeye devam ediyor. İngiltere Gazze'deki savaşın tırmanmasını ve Batı Şeria'daki yerleşimci şiddeti nedeniyle İsrail'le yürütülen serbest ticaret anlaşması müzakerelerini askıya aldığını açıkladı. Aynı zamanda Batı Şeria'daki yasa dışı Yahudi yerleşimcilerine yönelik de yeni yaptırımlar da duyuruldu. Öte yandan İngiltere Başbakanı Keir Starmer, İsrail'in Gazze'ye başlattığı yeni kara operasyonuna tepki göstererek masum çocukların tekrar bombalanarak acı çekmesini tamamen kabul edilemez, tahammül edilemez bulduklarını ve İsrail'in tırmanışından dehşete düştüğünü söyledi ve bunu da kayda geçirmek istediğini ifade etti yaptığı konuşmada. Ayrıca Avrupa Birliği İsrail'e ticari imtiyazlar tanıyan ortaklık anlaşmasını gözden geçireceğini duyurdu ve tabii bu adımlar İngiltere, Fransa ve Kanada'nın pazartesi günü yaptığı ortak açıklamasıyla İsrail'in Gazze'deki yürüttüğü ve işgal altındaki Batı Şeria'daki uygulamalarının sert dille kınanmasının hemen ardından geldi. Bu üç ülke İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yeniden başlattığı askeri saldırıları durdurmaması ve insani yardımların girişini ciddi ölçüde arttırmaması halinde somut adımlar atacaklarını da belirtmişlerdi. İngiltere Dışişleri Bakanı da dün bir açıklama yaptı ve İsrail ile yeni serbest ticaret anlaşmasına yönelik müzakerelerin askıya alındığını açıkladı. İngiliz Bakan Lammy parlamentoda yaptığı konuşmada İsrail'in Gazze'de yoğunlaşan saldırılarına işaret ederek giderek kötüleşen bu duruma seyirci kalamayız. Bu durum yani İsrail ile ikili ilişkilerimizin temelini oluşturan ilkelere aykırı ve İngiliz halkının değerlerine hakarettir dedi. Bu nedenle İsrail hükümetiyle yürütülmekte olan yeni bir serbest ticaret anlaşmasına ilişkin müzakerelerin askıya alındığını açıkladı. İsrail Büyükelçisi'nin Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığını ve bu kararın kendisine iletildiğini de söyledi İngiltere Dışişleri Bakanı. Tabii dediğin gibi 19 ay sonra Avrupa'nın ve İngiltere'nin uyanmış olması ya da çıkarlarına ters düşen bazı şeylerin artık onları da acıtmaya, incitmeye başlamış olmasından dolayı böyle bir karar alındığı tahmin ediliyor Gökhan.
Oldukça önemli gelişmeler var. Artık Netanyahu'nun yönetiminin ne kadar köşeye sıkıştığını göstermesi açısından İngiltere'den gelen açıklamalar çok önemliydi. Alparslan Düven'e de notları için teşekkür edeceğiz.